Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta hangi tiyoları verecek Akrep Burcu ile ilgili. Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner. Bunların hepsinin tiyolarını vereceğiz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler, almamız gereken önlemler, kartların bize vereceği müjdeler, hepsini göreceğiz. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı da eşleştirerek gideceğiz. Hemen ilk dört kartlarımızın bizi seçmesine izin verelim. Her zaman diyorum, biz kartları seçmiyoruz. Kartlar bizi seçiyor. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Yedilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tılsım Yedilisi ürün alma ve emeklerinizin karşılığını alma, istediğiniz sonuçları alma kartıdır. Verim ve bolluğu temsil eder. Ama gördüğünüz gibi bir çiftçi arkadaşımız var. Ürünlerine böyle köz köz bakıyor. Bu şu demek: emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Ki böyle bir şey olmayacak, kafanıza takmayın. Ama oldu ki diyelim böyle bir şey, sakın kafanıza takmayın. Aksi takdirde sağlık sorunlarıyla karşı karşıya gelebilirsiniz. Öncelikle şunu müjdesini vereyim. Özellikle maddi girişimlerinizde karşılığını fazlasıyla alacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Bu yüzden maddi yatırımlarınıza ekstra önem vermenizi öneririm. Aşk hayatınızda da emeklerinizin karşılığını alacaksınız ama bu ilk etapta olmayabilir Akrep Burcu arkadaşlarım, ama sonrasında istediğiniz olacak, hiç merak etmeyin. Verim ve bolluk kartıdır. Hatta e, doğurganlığı bile simgeliyor bu kartımız. O yüzden her şey <laughs> gönlünüzce olsun diyorum aşk hayatınızda özellikle. E, bir baraj gibi düşünün. Tam kapattığım gibi emeklerinizin karşılığını bu barajın kapakları açıldığında maddi manevi bolluk içinde olacaksınız arkadaşlar. Ama o kapakların açılması için her şeyi yapmanız gerekiyor. Sadece önünüzde ufak tefek engeller, engeller olabilir. Bunları aşmanız lazım. Bunun uyarısını yapan karttır. Yani köz köz bakmaya devam etmemelisiniz. Bir an önce harekete geçmelisiniz diye. Ki aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Şunu söyleyebilirim. E, öncelikle ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmeyecek, dönmemeli.
E, çünkü aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bu yeni biriyle tanışabilirsiniz ya da aklınızdaki kişinin adım atmasını söyleyebilir size. E, ama e, bu sayfa hayatınızda yepyeni olacak. Yani eskiye dair ne varsa her şey geride kalsın arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Dediğim gibi e, aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bu da iç dünyanızın daha da güzelleşmesini sağlayacak. İç dünyanız güzelleştiği için evrene çok güzel mesajlar vereceksiniz. Bu da size çok olumlu geri dönüşleri sağlayacak arkadaşlar. Kupa ası sevgi adına verilmiş en büyük karttır ki doğurganlığı da simgeler. Kadın akrep burcu arkadaşlarım ve evli çiftler, böyle bir durumunuz varsa ve istiyorsanız çok güzel bir dönemdesiniz. Gerçekleştirmenizi dilerim. Zaferi ve başarıyı da te, yaşayacaksınız arkadaşlar. İş hayatınızda da aşk hayatınızda da yepyeni yenilikler sizi bekliyor. Çok canlı bir dönem olacak sizin için ki emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Hiç ama hiç merak etmeyin. Her istediğiniz olacak arkadaşlar ve ama dediğim gibi aslar yani birler başlangıçtır. O yüzden eskiye dair ne varsa geride kalsın. Değnek ikilisi. Ee, gördüğünüz gibi iki tane değneğimiz ve her şeyden önemlisi dünyayı avuçlarımızın içinde tutuyoruz arkadaşlar. Bu da şu demek, beklemenin olumsuz sonuçlara yol açacağı bir dönemdesiniz. Bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Hatta bu dönemde kararsız tutumunuz, e, kararsız tutumunuzu bir yana bırakmalısınız. Öyle harekete geçmelisiniz arkadaşlar. Yoksa çok güzel fırsatlarınız var. Bunları kaçırabilirsiniz. Hani emeklerinizi alamamakla karşı karşıyasınız dedik ya. İlk uyarıyı yapıyor. Lütfen harekete geçin ve kararsızlığını bırak, kararsızlığınızı da bir kenara bırakın arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını almanın en ilk yolu bu. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda ilişkilerinize soğuk davranmanız da bir bitişe neden olabilir. Ufkumuz açık arkadaşlar. Her şeyden önemlisi dünyayı tutuyoruz. Dünya avuçlarımızda. Yeter ki ne istediğimizi bilip harekete geçelim. Her istediğiniz e, emin olun karşılığını fazlasıyla alacağınız sonuçlar doğuracaktır. Ki eski e, partneriniz geri dönmüyor dedik ya, dönmeyecek, e, dönmemeli dedik ya. Değnek beşlisi de aynısını söylüyor. Yeni bir ilişki istiyorsanız arkadaşlar eskisinin bittiğinden tamamen emin olmanız lazım. Yani aşk hayatınızda yeni bir başlangıç için eskiye dair ne varsa her şey geride kalmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birbirine vurmaya çalışan ama vuramayan, ki bizim için çok önemli burası, beş tane arkadaşımız var. Bu da kendinizi kanıtlamak zorunda olacağınız ortamlara girmek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Bunu söylüyor bize ve her şeyden önemlisi daha önce girdiğiniz bir tartışmadan da haksız çıkacağınızı öğreneceksiniz. E, lütfen bunlara da çok dikkat edelim ama e, kartımızın en güzel uyarısı e, eski ilişkinizin bitmesinin, yani yeni bir ilişki istiyorsanız eskisinin bitmesi lazım arkadaşlar.
Sizin için dört tane daha kart seçeceğim Akrep Burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu geldi hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilir ya da yıldız haritanıza bakabilirim. Ki özellikle yıldız haritasına çok talep var. İlişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Ee, üzerimizde büyü, negatif enerji bunlar var mı? Merak ettiğiniz her şeyin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki Instagram hesabından bana ulaşın arkadaşlar. Hemen diğer dört kartımıza geçelim. Dedim ya size tek bir engeliniz kaldı. Kılıç Kraliçesi de bunu söylüyor. Çünkü e, bir sonraki kartımız Kılıç Kralı'dır. Kılıçlar Kralı da, Kılıç Kralı da mücadelelerinizde zirvede olacağınızı, savaşınızı kazanacağınızı söylüyor arkadaşlar. Ve tek bir engeliniz kaldı. Onu da kolaylıkla atlatacaksınız. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda ki Kılıç Kraliçesi'nin e, bize verdiği en önemli not şudur. Ne olursa olsun aşk hayatınızda, iş hayatınızda, süregelen yaşantınızda yapmanız gereken en önemli şey aklınızla hareket etmek arkadaşlar. Bunu yaptığınız sürece emeklerinizin karşılığını da alacaksınız. Ee, eski ilişkinizin bitmesinin gerektiğini de anlayacaksınız. Yeni döneme daha hızlı alışacağınızı da göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kılıç Kraliçesi'nin kafasının üstü e, göğüsten itibaren bulutların üzerinde arkadaşlar. Bu da özellikle aşk hayatınızda puslu havanın, o bulutlu havanın, kararsızlığın, soru işaretlerinin dağılacağını söylüyor. Daha net, daha berrak bir aşk hayatınız olacak arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Özellikle iş hayatınızda da alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Bunu da size söyleyeyim. Emeklerinizin karşılığı sonuna kadar gelmişken alacağınız yardımlardan dolayı e, sorun çıkmasın, çıkartmasınlar. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne diyecek? Güç kartı, yüzleşme kartıdır. Partneriniz yoksa ki o insanla e, yakın zamanda yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama bize daha çok kariyerimize odaklanmamızı söyleyen karttır. Kendimizle ilgili ileriye yönelik çok önemli bir adım atacağız. Bu da kariyerimizin kapılarını bize sonsuza kadar açacak, sonuna kadar açacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yenilikler bizi bekliyor. Zaferi ve başarıyı yaşayacaksınız başlangıçla beraber. Ama burada yapmanız gereken en önemli olay net bir çizgi var. Ee, ne çok bencil olmanız gerekiyor ne de çok fedakar olmanız gerekiyor.
Bu çizgiyi çok iyi korumanız lazım. Bunu sakın unutmayın. Kaderi ve aşkı da temsil eder güç kartı. Hayatınızda olumlu anlamda canlanmanın olacağını söylüyor ki e, gerçekten olacak. Aşk e, yorumunu da anlatacağım. E, ama iyi kariyerden devam edeyim. Dediğim gibi dört elle işinize sarılmanız lazım. Bütün enerjinizi işi, e, enerjinizi işinize vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir dönem, çünkü kariyerin kapıları sonuna kadar açılmışken elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım başarı için. Ee, eski bir dost hayatınıza girebilir. Bunu söylüyor, yüzleşebilirsiniz ve düşmanlarınızı da etkisiz hale getireceğini söylüyor güç kartı. Aşk hayatınızda da partnerinizle e, böyle bugüne kadar konuşamadığınız ne kadar sorununuz, ne kadar konu varsa masa böyle oturacaksınız, yüz yüze konuşacaksınız. Geçmişten bugüne gelen ne kadar konu varsa hepsini tatlıya bağlayacaksınız. Ama bizim için önemli olan yenilikler. Yani ileriye yönelik kafanızda soru işaretleri varsa ama nasıl olsa tatlıya bağlandı her şey demeyeceksiniz. Her şeyi masaya yatıracaksınız. Kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını tek tek bulacaksınız. Aynı şekilde karşı tarafa da bu cevapları vermeniz gerekiyor ki ileride e, ötelediğiniz sorunların altında çığ gibi kalmamak için arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. İş hayatınızda da aynı şey çok geçerli. Özellikle o çizgiye çok dikkat edin. Ne çok fedakar ne çok bencil. Ee, iş hayatınızda da özellikle çalışma arkadaşlarınıza artık niyetinizi belli etmeniz gerekiyor. Ee, net bir çizgi çizmeniz gerekiyor. Aklınızda, dilinizde ne varsa, e, yüreğinizde ne varsa dilinizde de olsun. Arkadaşlarınıza gerekirse tatlı dille uyarıları yapın arkadaşlar. Aziz kartımız. Gerçekten kararsızdı. <laughs> Bu kararsızlığınızı bir an önce bırakıp harekete geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Aziz kartı bize eğitimle veya da evlilikle ilgili bir karar verecekseniz çok önemli bir dönemdesiniz. Bunun sonuna kadar gerçekleştirebileceğiniz dönem arkadaşlar. Sakın bu fırsatları kaçırmayın. Aynı zamanda Aziz kartı karşılıklı güveni işaret eder. Hissettiğiniz olumlu gelişmelerin gerçeklere, gerçek sonuçlarla sonuçlanacağını söylüyor. Hiç ummadığınız yerden hiç ummadığınız şeyler olacak. Bunlar olumlu yönde olacak arkadaşlar. Yeter ki harekete geçin ve ilişkilerinize soğuk davranmayın. Dediğim gibi eğitimle ya da evlilikle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirebilirsiniz ve sizden yaşça büyük birinden yardım alacağınızı da söylüyor. Ee, sadece bu değil, çok ama çok güzel müjdeler alacaksınız. Hiç beklemediğiniz bir yerden. Yani dünya avuçlarınızda, bu dünyanın hangi e, yerinden haber alacağınızı şaşıracaksınız ve bunların hepsi güzel olacak, hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda da daha derinlere ineceğiniz bir dönem olacak. E, artık özellikle partnerlere söylüyorum, çiftlere söylüyorum. E, eşe, dosta, ailelere duyurma zamanı geldi arkadaşlar. Bir an önce acaba e, biraz daha mı beklesek diye düşünmeyin. Tam zamanı açıklayın e, ki olumlu karşılanacaktır. Bu da büyükleriniz tarafından. Parayla ilgili sorunlarınız varsa da e, ummadığınız şeyler yaşıyorsanız e, arkadaşlar yapmanız gereken en önemli şey bakış açınızı değiştirmek olacaktır. Bakalım son kartımız bize ne diyecek? Tılsım dörtlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi başımızda, kucağımızda ve ayaklarımızda para var arkadaşlar. Ama şurada kucağınızda tuttuğunuz sımsıkı gibi bir para var. Bunu fikir olarak düşünün. Aşk hayatınızda özellikle çok sabit fikirlisiniz. Bu fikirlerinizden hiç ödün vermiyorsunuz ya da bir adım ileri atmıyorsunuz. İki tarafta da olursanız olun arkadaşlar, yani partneriniz çok sabit fikirliyse zıtlaşmayın. Siz de e, aynı şekilde siz yapıyorsanız bu sabit fikirliliği lütfen daha ılımlı olun. Yoksa e, gerçekten tartışmalara ramak kaldı. E, bu değnekler birilerine değmesin arkadaşlar. Canınız yanmasın boş yere. Yapmanız gereken tek şey aşk hayatınızda özellikle daha ılımlı olmak. E, biraz daha geniş açıyla bakmak, sabit fikirlilikten kurtulmak. Aynı zamanda e, biliyorsunuz tılsımlar parayı temsil eder ki sizin arkanızda koskoca bir şehir var. Yükseleceğinizi söylüyor bu da. E, hem aşk hayatınızda da hem iş hayatınızda da ama para konusunda zirve yapacaksınız. Sadece son kart olduğumuz için biraz beklemeniz lazım. E, emeklerinizin karşılığını sonuna kadar alacaksınız. Hatta e, kazanmak size yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceksiniz arkadaşlar. Bu da sizi çok yıpratacak. Buna çok dikkat edin derim. Onun dışında başka hiçbir problem yok. Ee, gerçekten hem maddi hem manevi kazanacağınız bir dönem olacak. Yapmanız gereken en önemli şey ex partnerden, geçmişten, e, bu işi hayatınız içinde geçerli kurtulmak. Bir an önce kararsız tutumunuzu bırakıp harekete geçmek ve e, ne gerekiyorsa onu yapmanız lazım arkadaşlar. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da gereken her şeyi söylemiştim zaten. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi kafanızda, e, aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini göreceksiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.